Cihat, insanlığın kurtuluş yolu.
Cihat ibadeti zamanla sınırlandırılmamıştır. Her zaman cihat yapacağız. Cenab-ı Hak bütün farzların hepsini ya bir zaman ya da miktarla sınırlandırmıştır. Zaman olarak farz kıldığı ibadetler namaz, oruç ve hacdır. 5 vakit farz namazın hangi zamanlar içinde kılınacağı bellidir. Farz kılınan oruç ibadetini de sadece Ramazan ayında tutabiliriz. Hac ibadetini ancak hac zamanı yapabiliriz ve sadece harem bölgesinde yapabiliriz. Bu ibadetlerin yapılabilmesi için bir zaman veya mekan sınırlandırılması vardır. Fakat cihat farzının zaman veya mekan sınırlandırılması yoktur. Cihat ibadetini her yerde ve her zaman yapabiliriz. Rabbimiz Celle Celaluhu, Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurmaktadır. Allah uğrunda hakkıyla cihad edin. Ayet-i Kerime'nin başındaki cahidu kelimesi, fiili muzari, emri hazır, her zaman cihat ediniz demektir. Ayrıca CHD kelimesi, nasıl cihat etmememiz gerektiğini iyice anlamamız için mübalağa nispetiyle iki kez buyurmaktadır. Rabbimiz bize böyle emir veriyor. Gece gündüz her zaman ve Allah'a hakkıyla cihat etmemizi Rabbimiz bizden istiyor. Hakkıyla cihat edebilmek demek, bir bakıma nefis ve şeytanın istek ve arzularına uymadan, sadece onun adı en büyük olduğunu duyurmak adına tüm gücümüzle cihad edebilmeyi ifade eder. Anadolu insanı bir işi fazla düşünen ve o işe özen göstererek yapan kişiler için o işin delisi derler. Mümin kimse de cihat delisi olmak zorundadır. Aklı fikri hep cihatta olacak. Bugün Allah için ne yaptım? Kaç kişiye İslam'ı anlattım? Kaç kişinin uyanışına vesile oldum? Kaç kişinin İslam düşmanları ile cihat etmesine vesile oldum? Bir kişiyi haramlardan uzaklaştırabildim mi? Bir kişinin bir ibadete başlamasına vesile oldum mu? Bir mazluma yardım edebildim mi? Veya bir başkasının mazlumlara yardım etmesine vesile oldum mu? Her gün bunları düşünmeli, her gün bir başka kişiye İslam'ı ulaştırıp o kişilerin de kendisi gibi cihad eden bir Müslüman olması için gayret etmelidir. Bunları yaparken uyumamız, yemek yememiz, insani ihtiyaçlarımızı görmemiz de bizlere ibadet sevabı olarak yazılır. Çünkü yemek yerken cihad için kuvvet bulmak için yiyor. Uyurken gücümüzü toplayıp zindelikle cihat etmemiz için uyuyor ve yine insani ihtiyaçlarımızı da bunun için görüyoruz. Bu sebeple mücahit kulun Allah için cihat niyetiyle yapmış olduğu her şey ona ibadet sevabı olarak yazılmaktadır. Rabbimiz ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur.
Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul.
İslam'ı hakim kılmak için mücahit, bir işi bitirince hemen başka bir işe başlamalıdır. Misalen, gün içinde arkadaşlarına İslam'ı anlatarak vaktini değerlendirdiyse, akşam olunca ben bugün cihat ibadetimi yaptım, bu kadarı yeterli dememelidir. Hemen başka bir işe koyulup, akşam evindeyken de sosyal medya iletişim araçlarını kullanarak tebliğ ve irşada devam etmeli, iyiliği emredip kötülükten sakındırmaya devam etmelidir. Aynı şekilde bir kimse, ben gençken İslam'ı anlattım, artık yaşlandım, çoluk çocuğa karıştım, bu kadarı yeterli dememeli. Gençken yapmış olduğu vazifeyi yaşlanınca da yapmalıdır. Veya bu çalışmalar sadece teşkilat ortamında yapılmakla kalmayıp, yalnız kaldığımız zamanlarda da yapılmaya devam etmelidir. Kısaca, Müslüman hiçbir zaman ben şu zamanlarda Allah için çalıştım, bu bana yeterli dememelidir. Zamanını cihad için ayırmalı ve her zaman cihad etmek için fırsat kollamalıdır. Cihad ibadeti miktarla sınırlandırılmamıştır. Gücümüzün sonuna kadar cihat yapacağız. İslam binasının temelini oluşturan namaz, oruç, hac ve zekat gibi farz ibadetler belli bir zaman, mekan ve miktar ile sınırlandırılmıştır. Farz namaz, ibadeti zaman ve miktar ile sınırlandırılmıştır. Miktar olarak günde 5 vakitle sınırlandırılmış ve vakitleri belirtilerek de zamanla sınırlandırılmıştır. Oruç, farzı, sadece Ramazan ayında tutulması farz kılınarak zamanla sınırlandırılmıştır. Hac, farzı Zilhicce ayında farz kılınarak zamanla harem bölgesinde yapılması emredilerek mekanla sınırlandırılmıştır. Zekat farzı, ticari mallar için %2,5, sulanmış toprak mahsulleri için %5, sulanmadan yetiştirilen toprak ürünleri için %10 oranında Allah için verilmesi farz kılınarak bir miktar ile sınırlandırılmıştır. Cihat farzı için ise zaman, mekan ve miktar sınırlanması yapılmamıştır. Cihat ibadeti, takatinin, gücünün sonuna kadar yapılır. Yani bedeni gücümüzü, mali gücümüzü, zamanımızı, etki alanımızı kullanarak tüm gücümüzle yapılır. Rabbimiz her şeye kadirdir. Rabbimiz isteseydi, cihat farzını bize başka kelimeyle de emredebilirdi. Cenab-ı Allah bu farzı her zaman cihad edin diye emrediyor. Yani gücümüz yettiği kadar cihad edeceğiz. Cihadın miktarı olmadığı için, elinde gücü olduğu halde az cihad etmek büyük bir manevi suçtur. Cihat yapacak takatimiz olduğu sürece cihat yapmaya mecburuz.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Namaz dinin direği, cihat da dinin zirvesidir.
buyuruyor. İslam dini cihat dinidir. Küreselci Siyonizm, kendi zulüm sistemlerinin devam etmesi için İslam dinini ortadan kaldırmaya çalışırken, bu ifsadını Müslümanları cihattan uzak tutarak yapmaya çalışıyor. Müslümanların İslam'ı tam ve doğru anlayamamaları için cihat ibadetinden uzak Müslümanlar yetişsin istiyor. Sadece namaz kılsın, oruç tutsun, belli başlı ibadetleri yapsın ama kendi zulüm sistemlerine karışmayan Müslümanlar olsun istiyor. Yani Müslümanları namaz kılan köleler yapmak istiyor. İman edenler İslam'ın ortadan kaldırılmasına seyirci olamaz. Gerçekten iman edenler dünyada bunca zulüm varken, İslam beldeleri düşman çizmeleriyle çiğnenirken, Müslüman kardeşinin canı, namusu, onuru ayaklar altına alınırken bir an bile cihat ibadetinden uzak duramaz. Bu sebeple elinde imkan olduğu halde az cihat etmek, ahirette çetin bir hesabın bizi beklediği anlamına gelir. Bir Müslüman Allah için 100 adım atma gücü varken 99 adım atıyorsa, işte o atmadığı bir adımın hesabı ona sorulacaktır. İlmi olan ilmiyle, malı olan malıyla, hiçbiri yoksa bedeni gücüyle cihat etmek zorundayız. Bedeni gücü de yoksa yatağında İslam'ın hakim olması için mücahitlere dua etmelidir. Hiçbir şey yapmadan cihat ibadetinin sorumluluğundan kaçmak mümkün değildir. Cihat ibadetini yapmamanın mazereti yoktur. İslam'ın hakimiyeti için cihat ibadetini yapmamak, kişinin zillet çekmesine sebep olur. Eğer ki bir kişi cihat yapmadığı gibi gayri İslami zihniyetlere hizmet de ediyorsa, bu en büyük ihanettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Mümin Allah'ın nuruyla bakar, onun ferasetinden korkunuz.
buyuruyor. Mümin kul yapmış olduğu bir eylemin, söylediği bir sözün kime faydası olup olmadığına bakmak zorundadır. Aldığımız her bir nefesin hesabını vereceğimizi unutmamamız gerekir. Bu sebeple söylediğimiz bir söz, İslam düşmanlarının işine yarıyorsa veya yaptığımız bir iş İslam düşmanlarına hizmet ediyorsa, bunu yapmak büyük bir yanlıştır. Sözlerimiz, fiillerimiz sadece İslam'ın hakimiyetine fayda veriyorsa yapmamız gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Ya hayır söyleyin ya susun.
buyuruyor. İslam düşmanlarına fayda verebilecek her türlü söz ve davranıştan uzak durarak, takatimizin yettiği yere kadar bütün gücümüzle cihada devam etmeliyiz. Şu anki zillet durumundan kurtulmanın tek yolu, tekrar cihada sarılmaktan geçer. Gece gündüz İslam'ın hakimiyeti için çalışmalı ve asla ümitsizliğe düşmemeliyiz. Cihad, ibadetini yapmaya gücümüz var ise bunu yapmaya mecburuz. Mümin ferasetiyle bakar. Yapılması gereken bir iş varsa ve bunu yapmak için elinde imkanı da varsa, hemen onu yapmak, ferasetin ve dirayetin gereğidir.